Şimdi burası
Elif'i de çek bence.
B1 katında.
B1 katında.
Burası B1 katımız.
Tabii.
Ondan sonra
Hmm.
böyle bir takım var. İnsanlar genelde burada yemek yiyor.
Hı hı.
Ondan sonra burada çok ilginç şeyler var.
Neden?
Burada çamaşır odamız var. Ve helal kitchen var.
Wow.
Açık değil ama galiba.
Ama çamaşır odamız efsane.
Süper.
Burası ilk çamaşır odası. Bir tane daha var yanında.
Hı
Şöyle kartlarımız var. Kartlardan burada para dolduruyoruz.
hı.
Ondan sonra para doldurduktan sonra geliyorsun.
Hı hı.
Makineleri kullanabiliyorsun. 1000 won'a 1000 won'a yıkama ve kurutma yapabiliyorsun.
Hı hı. Wow.
Aynen.
Güzel.
Ve şurada da şey var, ütü yerimiz var.
Çok
Çok dolandırdım seni değil mi? Burada da ütü yerimiz var. Ütüyü de sanırım 200 won, 200 won yapıyorsun.
Ha, güzel.
Ve önünde gördüğünüz gibi Covid'den dolayı kapalı. Ne diyoruz burada?
Aa, gerçekten mi? Biz hiç anlamamıştık çünkü.
Burası da oturma odamız. Aslında çok güzel bir yer yapmışlar ama keşke bir mutfak koysaymışlar buraya.
Ay evet.
Yani.
En azından bir
Keşke.
Sadece oturmalık mı ders çalışma falan?
lavabo.
Ya oturmalık, yemek yiyebiliyorsun, ders çalışabiliyorsun. Şurada su arıtıcımız var, televizyonumuz var. Güzel bir manzaramız var.
Şöyle gösterebilirsem.
Manzaranız cidden bayağı güzel.
Wow.
Aynen. Bu gördüğünüz bizim günlük olarak sağlığımızın iyi olup olmadığını belirttiğimiz şeyler.
Bayıldım.
Yani günlük olarak şey yapıyoruz mesela, yuvarlak için alıyoruz eğer kendimizi iyi hissediyorsak. Eğer kötü hissediyorsak çarpı koyup ne olduğuna dair belirtmemiz gerekiyor.
Bizim ofiste de var bundan.
Evet ama biz ayın 17'sinde bıraktık <laughs> bu
Değil.
Neden?
işi. Bu arada bu benim eski oda arkadaşımın. Tamam, şimdi kartı koyuyorum. Odaya bu şekilde giriyoruz.
Şimdi
Evet. Burada ayakkabılarım var.
ayakkabılık iki, bu arada yurt odası iki kişilik ve ayakkabılık iki kişilik galiba gayet yeterli.
Yeterli canım ya benim zaten çok fazla ayakkabım yok.
Ayakkabılarımızı bu arada Kore'de çıkartıyoruz yurda girerken.
Çıkartıyoruz.
<laughs> Türkiye'de çıkarmıyorduk değil mi?
Aynen.
Çıkartıyorduk. Odadan odaya değişiyordu Türkiye'de.
Şimdi burası
Burası lavabo. Küçük bir lavabo. Böyle aynalı bir şekilde ve kullanabiliyorsun bunun içerisini.
gayet yeterli gibi duruyor.
Yani ben zaten çok fazla eşyası olan bir insan değilim <laughs> yani. İşte havlularımı buraya asıyorum. Burada süngerim var bulaşık için. Burası da tuvalet.
Tuvaletle banyo yan yana.
Aa, bir dakika.
Değil mi?
Neden açamıyorum?
Aa yok, hayır, sizde değil. Burası tuvalet.
Bizde ayrı. Evet, dünyanın en güzel şeyi olabilir Kore'de. Çünkü çok fazla bulamayacağım bir şey.
Evet, kesinlikle. Ama aynı zamanda böyle bir taharet musluğumuz da var. Yıkamak için.
Evet, taharet musluğu değil aslında ama ben onu taharet musluğu olarak kullanıyorum.
<laughs> Hepimiz.
<laughs> Aslında tuvaleti yıkamak için o.
Bu da banyo sanırım.
Evet, burası banyo. Banyomuz çok güzel. Ben seviyorum banyoyu. Küçük ama. Yani.
Ayrı olması şey konusunda iyi. Yani bir kişi tuvaletini yaparken bir kişi banyo
Evet. Şeyin de lavabonun da dışarıda olması gayet iyi.
yapabiliyor.
Şanslı bir şey yani.
Aynen. Şimdi burada herhalde bir dolabınız var.
Evet, burada dolabım var. Küçük bir dolap.
Gayet ama yeterli gibi duruyor.
Yani bana yetiyor. <laughs> Bu şekilde. Ondan sonra işte
Şurada bir alanınız var.
yanda evet böyle bir raflı bir sistem yapmışlar. İşte eşyalarımı falan koyuyorum. Özellikle çantaları. Burası boş. Bu şekilde.
Böyle bir saklama alanı var.
Evet. Ya benim de burada şey pantolonlarım var.
Gayet büyük alanları var aslında.
Aynen. Ve full black.
Siyah olduğu için anlamayabilirsiniz.
Siyah.
<laughs> Şöyle bayağı büyük.
Bayağı büyük bir alan var gerçekten.
Aynen, çok şey geniş
Gerçekten büyük.
Burası çalışma masası.
yani. Evet, çalışma masam. Çalışma masam birazcık karmaşık ama ben idare
Hayır, gayet net ya.
Hayır ya,
ediyorum.
Bayağı net.
gayet düzenli. Ve bayağı da aslında çalışma masasına göre büyük.
Tabii çok şey yapmışlar ve buralarda da içerisi de
Aynen, gayet
benim Türkiye'den getirdiğim ama asla kullanamıyorum.
asla kullanamadım.
<laughs> Bulgurlarım, mercimeklerim var. İşte poşetleri falan buraya koyuyorum. Burada da bir şeyler var işte. Buraya yiyeceklerimi koyuyorum. Burası yiyecek rafım.
Mantıklı.
İşte Pringles'tır, çayımdır. Burası benim makyaj malzemelerim, cilt bakım ürünlerim falan. Burası da ders ve okul malzemelerimin.
En boş kısım orası gibi.
<laughs> Ama dönem bittiği için şey yaptım orayı birazcık boşalttım zaten. Masam. Çekmecem iki raflı. Buraya peçetem, ıslak mendilim böyle şeyleri koyuyorum.
Bütün karmaşıklığı alıyor.
Bir de Saç şeylerim.
Senin için en önemli kısım.
Evet.
Aa, bu ne kadar güzel.
Söylemedim kurum. Evet, size asıl dünyanın diğer harikasını göstermek istiyorum.
Burada da küçük bir balkon var.
Şu şekilde bak. Kenara çekil.
Hem balkon hem depo gibi.
Git git git, o tarafı köşeye git. Heh.
Emin misin? Korkuyorum.
Bu şekilde indirebiliyorsun.
Aa.
Mesela asıyorsun her şeyini. Ben mesela havlularımı falan asıyorum yıkandıktan sonra. Bu şekilde yukarı kaldırıyorsun.
Kaldırıyorsun. Hem de karanlık etmiyor.
Evet, hem de karanlık etmiyor hem de çok şey yani.
Aslında buraya şeylerinizi falan da koyabilirsiniz.
Portatif.
Evet, bavullarınızı.
Ya bavullarımı buraya koyuyorum işte. Kirli sepeti.
Hani bir dolap bile alınır, şuraya koyulabilir. Değil mi?
Yani biz bir şey alamıyoruz. Yasak da o tarz şeyler ama kullanılıyor yani.
Gerçekten mi?
Evet, tabii tabii bir şey alamıyorsun.
Ve manzara burada da güzel yani.
Evet. Evet.
Şunu açsak mı? Yok, açmayalım.
Hayır, o şekilde dur.
Evet.
Hı.
Çok güzel.
Bu şekilde de. Yani aslında yurtla ilgili her şey çok güzel de işte mutfağın olmaması çok kötü. Yoksa yani koyuyor.
Burada bir de havalandırma ve klima var. Birkaç tane sorumuz var Elif'e.
Evet.
Elif Busan National'da okuyor ve master yapıyor.
Evet.
Aylık ne kadar veriyorsun? Kaç ayda bir bir anlaşma yapılıyor? Türkiye'deki gibi mi? Ya da yurt dışında da daha önce okudun tekrar, oradaki gibi mi?
Şimdi ilk önce Kore için konuşayım. Kore'de şu anda okuduğum üniversite devlet üniversitesi ve yurdumda devlet yurdu olarak geçiyor yani. O yüzden de aslında fiyatlar çok yüksek değil baktığında. Şimdi ben eğer yemekli bir şekilde, çünkü bizim yemekhanemiz zorunlu, yemekli bir şekilde alman lazım yurdun şeyini ve 4 aylık ödeme yapıyorsun.
Doğru.
Aylık ödeme yapamıyorsun. Yani dönemlik aslında yapılıyor ödemeler. Ondan sonra şimdi ben ilk dönem buraya taşındığım zaman, yurda taşındığımda yemekli bir şekilde almıştım 4 aylık dönemi. Ve 4 aylık dönemi 1.300.000 won verdim. Yani yemeğiyle birlikte. Şu anda aylık ne kadar olduğunu bilmiyorum.
3 öğün müydü yemek?
İki öğündü.
2 öğün.
Öğle yemeğiyle akşam yemeğiyle. Ama yemekler çok kötüydü. Yani sadece domuz eti değil, yani yemeklerin genel olarak kötü olmasından kaynaklı bu dönem için iptal ettim yemeği ve Müslüman olduğumdan dolayı da yemeği iptal edebiliyorsun. Eğer Müslüman değilsen yemeği iptal edemiyorsun. Yemek yemek zorundasın yemekhanede.
Wow. Peki yemeği iptal ettiğinde yurt parası düşüyor mu?
Evet, işte şey yapıyorlar, yemek planını zaten öyle geçiyor, meal plan diye geçiyor. Meal plan'i tamamen siliyorlar ve management fee diye geçiyor. Management fee'yi ödüyorsun. O da 4 aylık dönem için 750 bin won verdim.
Ortalama ne kadar ediyor 750 bin won?
750 bin won'da yaklaşık 200 bin won'a bile denk gelmiyor diye biliyorum. 190 bin won falan oluyor. Çok da yani aslında uygun bir fiyata denk geliyor.
Düşününce 4 aylık.
4 Pardon. 750 bin won.
Çarpı 4, 5.65. 4237 lira ediyor. Özyeğin yurdundan ucuz 4 aylık.
Evet, evet. Ondan sonra ama tabii bu işin bana bazı maalesef ki negatif yönleri oldu yemek yiyememenin. Çünkü buradaki mutfağı da kullanamadım koronadan dolayı. Aslında Müslüman öğrencilere mutfak veriyorlar ama koronadan dolayı mutfağı kapattılar. Ve her gün ve her öğünüm için dışarı gitmek zorunda kaldım. Ve o benim beklediğimden çok daha fazla masraflı oldu.
Öyle oldu.
O yüzden size söyleyeceğim aslında paranın hiçbir manasının olduğunu düşünmüyorum ben yani.
Aynen.
Çünkü yaklaşık günlük yani 15.000 won'a yakın ki bu benim minimum harcadığım miktar yani 15.000 won şeyim oldu, yemek masrafım oldu yani günlük. O yüzden çok şey yapmayacağım ama genel olarak yurttaki hayat güzel. Yani.
Yurt rahat ama giriş çıkış saatleri var galiba.
Aha, evet, yurdumuzun giriş çıkış saatleri var. Yani curfew diye geçiyor. Saat gece 1'de girmek zorundasın yurtta. Eğer girmezsen saat 5'e kadar dışarıda beklemek zorundasın. 5'te yurt açılıyor. 5'ten sonra girebiliyorsun. Eğer o 1 ile 5 arasında yurda girmek istiyorsan da sana ceza puanı veriyorlar. -1 diye geçiyor. Ve eğer o eksi puanlar 10'a tamamlanırsa, eksi 10'a tamamlanırsa yurttan seni çıkartıyorlar.
Hmm.
Madem bu kurallardan bahsediyoruz, bir de diğer <laughs> kurallardan da bahsedeyim.
Şöyle.
Burada yapmamamız gereken pek çok şey var. Burada bir kere evet, Kore'de yaşadığımız için maalesef ki bazı şeyler çok da rahat değil burada.
Bunlar önemli gerçekten.
Mesela yurda tavuk sipariş edemiyoruz. Yani tavuk sipariş edilemiyor. Ondan sonra sipariş edersen -2 puan veriyorlar.
Peki sebebi var mı?
Dediklerine göre anladığım kadarıyla şimdi eğer odada yersen ve düzgün temizlemezsen bazı böcekler gelebiliyormuş. Ya da işte hani hijyenden endişeleniyorlar. Öyle diyeyim sana.
Bu bizim yurtta da varmış bu arada. Sema'ya sordum. Sema da aynısını söyledi.
Evet, doğrudur.
Bizim yurtta da tavuk yemek yasakmış.
Bizim yurtta tavuk mu bilmiyorum.
Bir şey daha yasakmış aslında bizim.
Üçümüz de bu arada ayrı okuldayız. Bizim yurtta bayağı gizliden saklıdan her şeyi sokuyorlar.
Ya
Ha.
Çok rahat o konuda.
bizimkiler, ya bak biz de soktuk.
Siz de soktunuz. O kısmı anlat.
Biz de soktuk. <laughs> Bu uzun hikayeyi anlatayım size. Şimdi biz aslında dedik ki siparişi verelim. Verdiğimiz zaman da şey yapalım. Tavuk geldiğinde bütün delilleri yok edelim hani özellikle. Ama biz geldi, yedik, her şey çok güzel. Poşetin içerisinde böyle şey koyuyorlar. Bu magnetlerden koyuyorlar ya, reklam magnetleri. Aldık onu şurada duvarımıza, şöyle kapımıza, çünkü kapımız böyle demir kapı olduğu için magnet yapıştırabiliyoruz. Tuttuk onu kapıya magnetle yapıştırdık.
Çok akıllıca.
Şimdi yurtta Dönemde iki kere şey yapıyorlar. Odayı kontrole geliyorlar. Odanı temiz tutuyor musun? İşte odada herhangi bir şey haberimiz varken söylüyorlar işte şu gün şey yapacağız diyorlar.
Haberiniz varken mi yokken mi?
Inspection yapacağız diyorlar. Kontrole geleceğiz diyorlar. Gelmeden önce hani söyledikleri için de odayı temizliyorsun zaten. Mesela diyor ki banyoda kesinlikle hiçbir şekilde pas lekesi, sabun lekesi, yani banyon tertemiz olması gerekiyor. Bildiğin askeriye yani hani baktığında.
Wow.
Ve şey mesela benim arkadaşlarım küçücük noktadan -1 puan alan insanlar var. Ve ha şey anlatıyordum, tavuğu anlatıyordum ben. <laughs> Oradan oraya atlıyoruz şimdi. Sonra işte biz onu şey yaptık, kapıya koyduk. Ondan sonra inspection'a geldiler. Inspection'da şimdi biz dışarıdaydık. Sonra geldik işte odaya. Baktık hani sanırım kontrole gelmişler diye düşündük. Çünkü ışıklar falan açıktı biz geldiğimizde. Ondan sonra geldik oturduk şuraya. Ben böyle bir anda böyle gözüm kapıya gitti. Kapının üzerinde böyle bir tane sarı bir post-it var. <laughs> Ondan sonra dedim ki o ne ya dedim. Ondan sonra herhalde dedim şey hani biz kontrol ettik diye bir şey mi bıraktılar diye. Sonra kalktım gittim baktım üzerinde böyle -2 yazıyor. Bir sürü Korece yazılar var. Ondan sonra dedim
Bir de İngilizce yazmıyorlar, Korece yazıyorlar.
evet.
Yine bu çoğu okulda var. Seul'deki birkaç international okul haricinde bence çoğu okulda bu var.
Evet. Ondan sonra bir baktım üzerinde -2 yazıyor. Sonra o da arkadaşım benim Korece bildiği için ona dedim uzattım dedim ki <laughs> Milyon bir bak bakalım ne yazıyor diye. Sonra işte söyledi dedi ki Elif dedi tavuk yediğimiz için. Dedim ki nasıl anladılar? Yani hani mümkün değil çünkü 2 hafta sonraydı Ece.
Ama dışarıdan da gelmiş olabilir o.
Yani biz tavuğu yedik ve 2 hafta sonra odayı kontrole geldiler. Sonra biz böyle düşünüyorduk işte nasıl anladılar acaba şeyden mi kameradan mı gördüler de sonradan mı yazdılar cezayı? Sonra ben tekrardan kapıya doğru baktım. <laughs> Kapıya baktığımda bir farkına vardım ki magnet var orada. Ve büyük bir ihtimalle magneti gördükleri için ve bizim de odada tavuk yediğimizi düşündükleri için bize -2 puan vermişler.
Ve sonra ne yaptınız?
Ay sonrasında korkunç.
<laughs> Sonrasında şimdi şöyle bir durum var. Şimdi evet -10'da yurttan atılıyorsun ama -3'e geldiğinde de bir sonraki dönem için yurda başvuru yapamıyorsun.
Hı hı.
Bu yüzden de yurda başvuru yapabilmek için şey yapman gerekiyor. O eksi puanları azaltman gerekiyor. Yani sıfıra düşürmen gerekiyor. Sıfıra düşürebilmek için de yurtta bazı ne denir buna?
Temiz görevler
Zorunluluklar, görevler.
Ha, görev yaptık işte şey diye geçiyor.
yaptınız.
Volunteer hani gönüllü görev yapıyorsun ama gönüllü olarak yapmıyorsun bunu.
Zorunlu.
<laughs> Zorunlu bir şekilde yapıyorsun. Şimdi gidiyorsun diyorsun ki ben işte eksi puan aldım. Bana gönüllü görevler verir misiniz? Ben o puanları düşürmek istiyorum diyorsun. Ondan sonra o puanları düşürmek için sana bazı görevler veriyorlar. Genelde bu yurdu temizlemek gibi <laughs> oluyor.
Ve eksi 1 puan için 3 saat çalışmak zorundasın.
Okey.
Ve toplamda 6 saat çalışıyorsun. Yani eksi 2 puan için. Biz 3 saati ayrı ayrı yaptık. Ondan sonra hiç o hikayeye girmeyeceğim. <laughs> Çünkü iğrenç bir hikaye.
Evet.
Yani o bizim yurdu temizleme hikayemiz çok korkunçtu.
Evet. Biraz ırkçılık var hikayede.
Evet.
Hikaye biraz
Evet.
Çok korkunçtu.
ırkçılık.
Neyse, onun dışında işte böyle bir puanlama sistemleri var.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Beğenmeyi de unutmayın.
Evet. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>